Güney ve Kuzey Koreli yetkililer yarımadada artan gerginliği yatıştırmak için dün yaptıkları görüşmelerin ardından bugün yeniden bir araya geldi. Dünkü görüşmenin on saat sürdüğünü belirten Güney Koreli yetkililer, tarafların bugün Panmunjom köyünde tekrar görüştüklerini ve görüşmede ikili ilişkileri geliştirmenin yollarının arandığı açıklandı. Kuzey Kore Cuma günü Güney Kore'nin sınırda yaptığı propaganda yayınını durdurması için yerel saatle on yediye kadar süre vermiş, propagandaya son verilmezse ordunun savaşa hazır olduğunu açıklamıştı. Savaş tehdidinin ortadan kalkmasıyla iki ülkenin sınır hattında bulunan yerleşim bölgelerindeki vatandaşlar evlerine geri döndü. Savaşın eşiğine gelen her iki devletin şimdi barış görüşmelerini sürdürüyor olması her iki toplum tarafından da olumlu karşılandı.
쉽지 않은 거는 알겠지만 어, 우리 국민들한테 좀 안전을 주고 좀 국민들한테 손해 가지 않는 쪽으로 좀 협상이 잘 됐으면 좋겠고요.
Biliyorum görüşmeler kolay geçmeyecek ama güvenliğimizi artıracak somut gelişmelerin ortaya çıkmasını umuyorum. Bu görüşmelerin uzun zaman alacağı söyleniyor ama umarım o kadar sürmez.
시간이 되게 오래 걸린다고 하던데 어, 좀 안전하게 빨리 끝났으면 좋겠습니다. 네.
Güney Kore'ye savaş tehdidinde bulunan Güney Kore'de gençler orduya katılmak için başvuruda bulundu. bir milyondan fazla Kuzey Koreli gencin orduya katılmak için imza verdiği öğrenildi. Güney Kore'ye yönelik öfkesini dile getiren bir Kuzey Koreli, gençlerin adayı Amerikalılar ve Güney Koreli çetelerden temizleyeceğini söyledi. Güney ve Kuzey Kore arasında Perşembe günü karşılıklı top ateşi açılmış, Güney Kore hükümeti Milli Güvenlik Konseyi'nin olağanüstü toplanacağını duyurmuştu.